Ayşegül ablandan haber var mı?
Ayşegül ablam babamı ne arıyormuş ne soruyormuş.
Aa. Bitti diyorsun yani.
Manzara öyle gözüküyor.
Belliydi zaten öyle olacağı.
Adı Poyraz Karayel. Anladığım kadarıyla başı beladan kurtulmayan bir adam. Önce rüşvetten atılmış. Sonra emniyete dışarıdan çalışarak Bahri Umman'ın yanına girmiş. Evet, Bahri Umman'ı içeri attıran o. Sonra mahkemeye itiraz etmişler, soruşturma yasal değil diye. Gerçekten de öyleymiş. Adamın polislik belgesi sahteymiş meğer.
Anladım. Ayşegül'le de öyle tanıştı o zaman.
Herhalde.
Bahri Umman hala içeride mi?
Aynen. Bak, iki avukat davadan çekilmiş. Şimdi Haldun diye bir adam bakıyor davaya. İlginçtir ki o da çekilmek istiyor.
Adamı bulsana. Madem çekilmek istiyor.
Abi, Bahri Umman'a bulaşmayacaksın değil mi?
Yok.